Herkese merhabalar. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün tüm terazi burçları için 22-28 Nisan haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden her birinize güzel bir hafta diliyorum. <laughs> Bakalım nasıl bir hafta. Bir an güldüm. Diyeceksiniz aa neye gülüyorsun, ne var diyerekten. Şimdi güldüğüm şey şu. Dışarıdan bakıldığında hiç düşmanınız yok. Hiçbir derdiniz, sıkıntınız yok. İnanılmaz keyiflisiniz. Şen şakraksınız, şakalar, espriler, gülümseyen yüzleriniz, işte yetenekleriniz had safhada, çok çalışıyorsunuz, işte geziyorsunuz, sanki tozuyorsunuz, hiçbir şey umurunuzda değilmiş. Yani hiç derdiniz yok. Bu şekilde görünürken buraya baktığımda inanılmaz derecede içiniz dolu, içiniz kararmış ve çok da düşünceli görünüyorsunuz. Hatta o kadar düşünceleriniz var ki şu yolları görüyor musunuz? Bence bu yolları herkes görüyor. Yani şuraya kadar falan bakın. Çok fazla yollarınız var. Hatta olay diyebileceğim tek yer burası. Yani güldüğüm şey buydu. Burada bu arada şu iki taraftan geldi. Siz isterseniz videoyu geri alabilirsiniz. Şu iki kısımdan güzel akışlar oldu. Özellikle şurası çok dikkatimi çekti. Çünkü genellikle böyle dışarıdan mesela buradan buraya akışlar hep fincanın içerisinde olur. İlk defa, yani benim gözüme en azından öyle geldi. Tabakta bu hareketi, bu şekli, durumu gördüm. Bu şöyle yorumlayabiliriz. Burası dışarıdan bakıldığında terazi burcunun hani hayatında ne var? Neler olabilir? Diğer insanlarla ilişkileriniz nasıl? Hani biraz daha onun olduğu kısım burasıdır. Ve burada sizi dışarıdan özellikle gelecek, yani sizin planladığınız, tasarladığınız olan gelecek kısmından size bir yol geliyor. Şimdiye kadar bütün yollar neredeyse sizden çıkmış. Yani hep siz başvurmuşsunuz, hep siz para harcamışsınız, hep siz adım atmışsınız. Aşk olsun, iş olsun, para olsun, düşünce, tatil, o, bu. Hep bakın siz böyle bir fedakarlık, değil mi? Hep siz belki geri adım atmak mecburiyetinde kalmıştınız. Şimdi öyle değil. Şimdi hem ilahi anlamda hem de gerçekten hani üst mertebelerdeki birilerinden daha çok size gelecekle hem sizin hem hanenizdeki insanların gündemleri, konularıyla alakalı bakın adımlar gelebilir. Oradan artık size bir yol geliyor. Yani şansı kendi kendinize oluşturmuyorsunuz. Şans size doğru bir yolda ve geliyor. Yani bu beni çok çok memnun etti. Yüzümü de güldürdü şimdiden sizler adına.
Şimdi şöyle bir görüyorsunuz zaten. Bu sol taraf arkadaşlar. Tabii ki şöyle tutmak gerekiyor. Burası sol taraf. Bakın çok güzel düşünceler bakın. Şuradaki kabarıklık. Şuradaki kabarıklık şu hariç. Bir de şu hariç görüyorsunuz. Şimdi şu, şu, şu kısım sizin toplamda 3 tane dolu dolu bakın. İçinizde bu aileyle konuşmuş olabilirsiniz ama yani tam olarak içinizdekini aktaramamış olabilirsiniz. Yani düşüncelerinizin belki ya da içinizdeki ateşi, istekleri belki %10'unu 20'sini falan anlatabildiniz. Bilmeleri gerektiği kadarını, aşk olsun, iş olsun, planlar olsun. Sadece belirli bir kısmını, dedim ya, bilmeleri gerektiği kadar kısmını anlatmış. Gerisini kendinize saklamışsınız. Bu 22-28 Nisan'la beraber düşünceleriniz, düşünce şekliniz biraz daha değişebilir ve iyi ki bilmeleri gerektiği kadarını söylemişim. Çünkü önceden aklımda olan iş, para, şu, bu, bunları söylemiş olsaydım şimdi fikirlerim değiştiği için beni, aa sen de niye fikir değiştiriyorsun? Zaten hava burcusun, hayalcisin, bir hayalden başka hayale atlıyorsun diye sizi biraz rencide edici konuşmalar yapabilirlerdi. İşte güvenilmez bir kişisin gibi biraz lanse edilebilirdiniz. Ama dediğim gibi bir şeyleri kendinize saklamanız çok güzel olmuş. Şimdi dediğim gibi değişen fikirlerinizi artık biraz daha ortaya döküyorsunuz. Bu bir. İkinci olarak da şu kısmı ve şu kısmı ayrı tuttum. Bunun sebebi bir tanesi geçmişten, bir tanesi sol tarafta açık ve net, hani bariz belli. Bu birazcık göz nazar olayı birazcık olmuş. Diyeceksiniz ya ben hiç dışarı çıkmıyorum, işte kimseyle görüşmüyorum, kimseye karışmıyorum, kimseye nazar etmiyorum, niye benimle uğraşıyorlar? Şimdi internette bile olsa kendi özelliklerinizi okuduğunuz zaman şunu görürsünüz. Kilolu olsun, zayıf olsun hiç fark etmez, terazi burçları çok güzeldir. Gerçekten özellikle yüzünüz, hani kendinizi beğenip beğenmemeniz değil, bakın başkası size baktığında güzelsinizdir. Hani kilonun, fiziki özelliklerinin hiçbir şey yok. Yüzünüz çok güzel. Bu bile yani böyle genelde tatlı ve hoş, hani sert mizaçlı değil, böyle hoş, böyle bebek gibi bir yüzünüz vardır genelde. Böyle bebeksi bir yapınız oluyor. Bu biraz kıskanılıyor olabilir. Belki yaşıtlarınızdan daha genç görünüyorsunuz. Bu biraz dediğim gibi kıskanılıyor olabilir. Bence size bu konuda nazar gözetmiş olabilirler. Ya da dediğim gibi yani ayda alemde bir belki denk gelen bir şans hayatınızda, yuvanızda olduğu için belki bu biraz kıskanılıyor olabilir.
Bir de çok fazla dediğim gibi yolunuz var. Bu yolları şimdi gözüktüğü kadarıyla sizlerle paylaşacağım. Ve bakın çok hani anlatacağım konularda inanılmaz yoğun konuşmalar var. Keşke sağ tarafta olsaydı. Ama şunu söyleyeyim, biraz hakkınızda, planlarınızla alakalı arkadaşlarla olsun, işte aile içi, aşk olsun, eğitiminiz, kendi planlarınız olsun. Yani kime bir şey anlatsanız sanki yapamazsın, niye yapıyorsun, gitme, bak para harcama, şunu yap, ona o parayı vereceğine git başka bir şey yap. Hani fikrinizi değiştirme çabası hep görünüyor, onu söyleyeyim. Hani ben burada fikirlerimi değiştirdim, şimdi kabule geçmiyorlar mı? Arkadaşlar bu bazı insanlar vardır. 3000 kazansanız niye 5000 değil, 5 kazansanız niye 7 değil der. 7 kazansanız niye 10 değil? Yani biraz hani memnuniyetsizlik bir parça var. Demek ki sizden insanlar çok şey bekliyor. O yüzden sizin yaptıklarınız, işte hayatınıza giren insanlar arkadaşlarınız tarafından, belirli insanlar tarafından biraz eleştirilebilir. Çocuğunuz isterse dünya birincisi olsun, niye uzay birincisi değil? Yani biraz evet uç bir örnek ama dedim ya, birilerine bir şeyleri beğendirmeye çalıştığınız, insanların sizden çok fazla şey bekledikleri ve bunları karşılamanızı, hani maddi manevi anlamda karşılamanızı istiyorlar. Sadece işte aşk vesaire olayları, işte daha çok başarı beklenmesi sizi bu dönemde ya da maddiyatın daha çok istenmesi sizden sizi birazcık bu dönemde yorabilir. Şimdi geliyorum güzelliklere. Bu kısmı geçiyorum. Şimdi burada, burada, şu alanda, şurada ve şurada kağıtlarınız var. Yaklaşık 5 tane kağıttan az önce bahsettim sizlere. Değil mi? 4-5 yerde kadar kağıtlarınız var. Bunların her biri ayrı ayrı, her biri birbirinden büyük ve temiz. Eğitim, iş, kağıt paralar, yazışmalar, WhatsApp gibi hani şeyler olabilir, mailler, mahkemeler hiç fark etmez. Kağıt olan kontrat, işte evlilik cüzdanı, işte imzası, doğum kağıdı, ameliyat şeyleri değil mi? Hepsinde imza atmıyor musunuz? İşte bunun gibi birçok kağıt olayında sizin yüzünüz gülebilir. Çünkü tüm yollar arkadaşlar açık. Bazıları devam ediyor. Hiçbiri başlangıç değil bu arada. Bazıları devam ediyor. Bazıları artık böyle sona varmaya çok yaklaşmış. 22-28 Nisan için aslında bir atak haftası. Değişen düşüncelerin bir anda işte yarın kalktım ve bambaşka bir insan oldum diyebilme gibi, düşünce sisteminizin tamamen değişmesi gibi bir durumunuz görünüyor. Yani 22-28 Nisan, hani insan böyle bazen çok önemli bir değişim yaşar da onu düşündüğü zamanlar olur ya, karar verdiği zamanlar. Belki normalde siz hani zamanınızı yaşarken aa ben acaba ayın 23'ünde 24'ünde mi karar verdim evlenmeye, şuna buna demezsiniz. Yani zaman içerisinde gelişir o düşünce. Tabii burada söyleyince sanki bir haftada dünyanız değişecek gibi görünüyor. Yani evet, bunun enerjileri dediğim gibi bazıları bayağı sona yakın, bazıları da böyle yarıda gibi bir durum var.
Çok güzel görüşmeler var bu arada. Yani konuşuyorsunuz, belki zorlanırsınız sol tarafta zaten ama yine de istediğinizi yapacağınızı yaparsınız. Bunu da karşıya kabul ettiriyorsunuz. Buraya geldiğimde terazi burcu olmanın vermiş olduğu şu denge durumunu gördüğünüz gibi tamamen korumuşsunuz. Hem bir yere gitme hem hayatınızı idame ettirme hem de biriyle özellikle bir sarılma, kavuşma, aranızdaki mesafelerin hem limonilik anlamında, soğukluk anlamında mesafenin hem de hani kilometre bazında bir mesafenin kısalma durumu söz konusu. Yeni yeni bakın yolların düşünceleri var ama bu konuda bakın biraz timsah gibisiniz. Şurada görüyorsunuz kendinizi. Bu şu demek, şu anda pusudayım, bekliyorum. Her an bunlar ortaya çıkabilir. Yani para gelsin yapacağım, evleneyim yapacağım, buradan gideyim hemen o isteklerim, düşüncelerimi hemen yerine getireceğim gibi bir olay var. Muhtemelen bir şeylerin, ki kağıdın dibindesiniz zaten, bir şeylerin gerçekleşmesini bekliyorsunuz ve bu konuda yani düşünceler bayağı yoğun görünüyor ama yine de çok çok temiz ki kötü bir düşünce değil, onu söyleyeyim. Bir de burada arkadaşlar sanki şey var ya, ay iki şeye benzettim ben bunu. Birincisi böyle antik Mısır döneminden kalma uzun çömlek, böyle küfe gibi, böyle çömlek gibi bir şey var burada. Hem onun gibi görünüyor. Bu para demektir. Zaten içi bakın birazcık dolu. Birikim yapmak hem eğitim anlamında hem bilgi anlamında hem dost biriktirme hem de gerçekten hani sertifika biriktirebilirsiniz, para biriktirebilirsiniz. Böyle bir birikim durumunu anlatır. Aileden gelen bir birikimi, işte tanıdıkların olması ya da maddiyatın olması gibi konuların gündeme gelmesini, bu konuda da yollarınızın açık olduğunu söyleyebilirim. Bir de sevgili arkadaşlar burada bir bebek var. Bebek hem çoluk çocuk, yani bebek sahibi olmak isteyenler varsa gayet güzel bir görüntü. Hani bu yol çok çok açık görünüyor. Bir. İkincisi çocuklarınız, eğer çocuğunuz yoksa siz bir konuda bir gelişim sağlayacağınızı, tekrardan bazı olayların düzelmek adına gündeme gelişini anlatır. Bir de yeni bir şey hani oluşur ortada. Bebek bir anda ortaya çıkıyor. Öncesindeki hazırlık, sancılı süreç ama sonucunda çok güzel, masum bir şey ortaya çıkıyor. Daha da gelişecek bir şey. Aynı şekilde sizlerin de hayatında çok güzel, böyle gerçekten hani alın teriyle elde edilmiş bir şey var. Buna daha da emek vererek hani ilerleteceğinizi ifade ediyor. Ve şurada bir tane kadın var yalnız. Bu kadın düşünceleriyle sizin düşünceleriniz çok uymuyor. Hani o da bir şey istiyor. Yani belki fikir aynı. Hani ev sahibi olalım, işte para kazanalım, şunu yapalım ama bakın düşünce şekilleriniz biraz farklı. O yüzden belki biraz aranızda hani sürtüşme demeyeyim ama düşünce farkları biraz olabilir. Hane gündemleri var. Haneye bir şeyler yaptırma, ettirme, haneye yeni bir şeyin gelmesi, bunun gibi durumlar var. Bu bir. İkinci olarak da bu bir adam. Bakın T harfinde bunun üzerinde biri var. Onun düşüncelerini yönetiyor. Bu alttaki kişi de size bir şeyler söylüyor.
Ama kötü bir şeyler olduğunu ben düşünmüyorum. Yeni bir gündem. Hani şu yolu denemek ister misin? Çünkü birkaç tane S harf var. İşte bak sen bunu istiyorsun ama boş ver öyle yapma. Gel böyle yap diyerek sizi bakın yukarıya doğru taşımak isteyen bir kişi. Ama kendi düşünceleri değil. Hani şey gibi düşün. Anne babaya bir şey söylüyor. Baba da geliyor size bir şey söylüyor. Ama kesinlikle kötü değil. Bu arada hane içi falan çok çok temiz görünüyor. Şöyle göstereyim. İki kişisiniz, karşılıklı olarak konuşuyorsunuz. Niyetinizle alakalı. Zaten bakın o ana kadar çok karar verilmemiş. Bu insanla konuştuktan sonra hani biraz daha düşünceleriniz şekilleniyor gibi geldi. O yüzden bir şeyler varsa çok fazla böyle saklayıp kendi kendime halledeceğim, kimseye ihtiyacım yok şeklinde değil. İyi ya da kötü bir şekilde benim bunu birileriyle konuşmam, paylaşmam gerekiyor diyerek ilerlerseniz sanki daha güzel, daha kolay. Hani biraz belki ikna dönemi sadece sizi zorlayabilir. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.